Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bu hafta güne zinde başlamak ister misiniz? Hazırsanız başlayalım. İlk önce burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Daha sonra kollarımızı havaya kaldırıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Aynı hareketi kollarımızı öne uzatarak ellerimizi açıp kapatarak devam ediyoruz. Daha sonra başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çeviriyoruz. Bir daha yapalım. Başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çeviriyoruz. Evet, kendimizi daha zinde hissediyorsak etkinliğimize geçebiliriz. Evet çocuklar, bugün sizlerle arkadaşlık hakkında biraz sohbet edelim. Arkadaşlarımız olmasaydı canımız çok sıkılırdı. Bizim arkadaşlarımız var ve onlarla oyun oynuyoruz. Evimizde var arkadaşlarımız, okulumuzda var, apartmanımızda var. Arkadaşlarımız bizler için çok önemlidir. Bizim arkadaşlarımız olmasaydı çok sıkılırdık. Siz okula geldiğiniz zaman arkadaşlarınızla güzel oyunlar oynuyorsunuz. Eve gittiğinizde apartmandaki arkadaşlarınızla veya başka bir yere gittiğiniz zaman oradaki arkadaşlarınızla güzelce oyunlar oynuyorsunuz. Arkadaşlarımızla oyuncaklarımızı paylaşmalı, onları kırmamalı ve üzmemeliyiz. Eğer üzdüysek özür dilemeliyiz ve arkadaşlarımızın kalbini kırmamalıyız. Şimdi sizlerle arkadaşlıklarla ilgili bir parmak oyunu oynamak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Ben büyüdüm ve okula gidiyorum. Okulda bir arkadaşım oldu. Okulda iki arkadaşım oldu. Okulda üç arkadaşım oldu. Okulda dört arkadaşım oldu. Ve okulda tam 5 arkadaşım oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.